Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımıza abone olmayı ve e, beğeni atmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Gündeminizde taşınma olacak. Bu taşınmayı özellikle iki problem yüzünden yapmayı düşüneceksiniz ama zaman konusunda beklediğiniz bir haber var. Devlet kapısından gelecek olan bu haberle birlikte önünüzün açılacağı gözüküyor. Uzun zamandan beri e, inişli çıkışlı olan bir olayın, ilişkiler ağının artık sonuna gelmiş gözüküyorsunuz. Kasım'ın ilk haftasında bu konuyla ilgili gündeminiz bitecek, sonlanacak olarak gözükürken vakitsiz bir işin zamanından önce yapılmaya çalışılan bir iş konusunda sıkıntıya düşeceksiniz. Maddi anlamdaki kayıplarınızı toparlarken manevi anlamda insanlara olan güven konusundaki artık tamamıyla o uçurum haline gelen konudan insanlara olan e, sıkıntı ve stresinizi yansıtmama, biraz robotlaşma diyebiliriz, biraz duygusuzlaşma anlamında gözüken bir süreciniz var. Bu halinizi pek sevmeseniz de e, son zamanlarda yaşadıklarınız buna, e, bunu yapmaya yetecektir size. Taşınma konusunu sadece iş veya ev anlamında değil, fikir anlamında da yapacaksınız. E, bu fikir anlamında insanlardan uzaklaşma, onlara olan bakış açınızın tamamıyla değişiklik göstermesi gibi bir durum var. Çünkü siz bugüne kadar yaptığınız iyilikler veya kötülükler konusunda tamamen zıt bir yöne gideceksiniz. Mesela bugüne kadar kötülük yapıyorsanız artık bu konuda daha merhametli, daha iyi olacağınızı gösterirken şimdi iyilik yapan bir kişinin de bu konuda artık duygusuzlaştığını, kimseye iyilik yapmak istemediğini, bu konudan uzaklaştığını, merhamet duygusunun biraz köreldiğini göreceğiz. İkizler Burcu'nun T harfindeki kişiyle konuşması var. Bu konuşmada özellikle üstü kapatılan bir şeyin açılması, ifşa olunması gözüküyor ki bu ifşa ile birlikte iletişim gezegeni olan Merkür'ün zaten sizin burcunuzu da etkili olması insanlara duyurma isteğini kabartacak. Yani bu dönem aslında içinizde o duygu olarak veya düşünce olarak ne varsa İnsanlara anlatma isteğinizin fazlalaştığını, hatta e, bu dönem dilinizin durmadığını fark edeceksiniz. İki tane sevineceğiniz haber var. Mide problemleriyle ilgili bu dönem biraz rahatsızlığınız var ama e, insanların size söylediği cümleler veya zaten son dönemde yaşadıklarınızdan dolayı hazımsızlık duygusu gündeminizde olacak. Bu problem yüzünden zaten mide rahatsızlığı yaşıyorum diye düşüneceksiniz. Adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi sizin kısa bir yol ağzında gidip bir kısmeti almanıza vesile olurken bir de gerçekten yapılan iyilik, toplumsal anlamda yapılacağınız bir iyilikten bahsediyor. Yakın çevrenizdeki bu iyilikleri tek bir kişi değil, dört, bir, dört arkadaş bir araya gelerek yapacağınız da gözüküyor. Kuşun kanadında gözüken bir haber. Ee, bu haber sizin için iş anlamında, kariyer anlamında yeni bir süreci işaret ederken yakın çevrenizdeki bir kişiyi de sizinle birlikte yükseltme çabanız olduğu gözüküyor. Üç ayrı kişinin bir araya gelip kafa kafaya vererek yapacağı bir iş konusunda temelleri atacaksınız. Biraz ortaklı işler konusu gündeminizde olacak. F harfindeki bir kişiyle konuşmanız, bu konuşmada e, özellikle geçmişteki bir sırrın e, ortaya çıkması, mesela e, beklenmedik bir akrabanın yapa- yaptığı, size geçmişte sizin arkanızdan konuştuğu bir cümleyi duymanız gibi düşünün bunu. Ee, biraz kırılganlık dünyası olacak bu dönemlerde, özellikle ayın onuna kadar. Ee, telefon görüşmelerinin her birisinde farklı farklı duyacağınız haber sizi zorlayacak gözüküyor. Bu zorlanmaları sadece kısa süre için değil, hayatınızın hani uzun zamanını sanki boşa harcamışsınız gibi hissettirdiği için bu kadar kırılganlık gözüküyor. Ve sizin burada öfkeyle e, hani kendi halinizde e, içinizdeki öfkenin dolup taşmaya başlamasından bahsediyor. İki tane olay var ki bu süreci gerçekten zorlayacak e, ve e, bir uçan halı gibi düşünün. Öfkenizden kendi yerinize sığmayacaksınız. Bu sığmamanın verdiği etkiyle de etrafınızda, yakın çevrenizde kim varsa kırma, dökme, hani onlara karşı e, sanki e, gerçekten birebir onlar yapmış gibi öfkenizi onlara yansıtacaksınız. Bu da dost kaybına sebep olacak. Zaten e, Ekim ayında siz çoğu dostlarınızı teker teker sildiniz ama geri kalan üç dört tane kişiyi de bu dönem zorlanacak bir süreç bekliyor.
Sizinle birlikte onlar da bu süreci atlatabilmek adına e, size yardımcı olma çabasında olacak ama bence burayı çok zorlamayın derim. Uzun bir yolculuk var. Bu yolculukta zaten kariyer anlamında, eğitim anlamında ya da sempozyum anlamında e, eğitim alacağınız, uzak mesafeyle de olsa kendinize yatırım yapacağınız gözüküyor. Bu da size iyi gelecek. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir konu size tekrardan e, önünüze çıkmaya çalışacak ama siz bu konuda artık yeter, bu konu bitti, benim için e, kapandı diyeceğiniz bir süreci işaret ediyor. Küçük küçük kısmetler nedeniyle özellikle yurt dışı bağlantısı veya e, olduğunuz yerdeki en uzak mesafe, olduğunuz ülkenin en uzak mesafesiyle ilgili kısmetler alışınız ve bu kısmetleri yatırım haline dönüştürmeniz var. Üzerinizdeki nazardan dolayı mesela kalben çok sıkıntı çekiyorsunuz. Bazen aynı düşündüğünüz şeyin iki farklı versiyonu, mesela aynı konuda iki farklı düşünce yapısına sahip oluyorsunuz. Bu da fikir olarak sizi zorluyor olarak gözüküyor. O yüzden biraz sakin kalıp kendi içinizde kalmanızda fayda var arkadaşlar. Bunu yaparken de hani kendinizi de kırıp dökmeyin. Bazen kendinize de aşırı yükleniyorsunuz. Ee, burada her şeyin sorumlusu siz olmadığınız gibi hayatın her alanını da kontrol altında tutamayacağınızı unutmamanız gerekiyor. Bu kontrol altında tutmayı sadece hani denetlemek, e, kendi istediğiniz gibi olmak olduğunu düşünmeyin. Sizin alacağınız tedbirler de her şey konusunda yeterli olmayacaktır. İlahi kaderde zaten olması gereken olacağı yere gelir ama siz bunu biraz hafif veya biraz ağır atlatmanıza vesile olacak hale getirirsiniz gözüküyor. Bu yüzden de kendi hayatınıza bile bakış açınızın bir anlamda bir su gibi yeni bir akış haline gelmesi var. Yani bu dönem su misali al, e, yaşadığınız kabın şekline ya da aldı, e, girdiğiniz kabın e, şekline bürüneceksiniz ki bu sizin bir akışa geçmenizi, hayatı e, kendi olağan içerisindeki e, duruma göre yeni bir moda girmenizi sağlayacak. Bu aralar çok duygusal olacaksınız. Olduğunuz yerde gözyaşı dökme durumunuz, kendi içinizde ağlama hissiyatı çok fazla. Bu bir geçici süreç. Ee, hani ben niye böyleyim, psikolojim mi bozuldu diye düşünmeyin. Hani son altı yedi yılın birikimi içinizden gözyaşı olarak çıkacak gözüküyor. Ve kendinizde yeniden e, güç toplayacak, yeniden ayağa kalkacak hırslarınız değil de daha çok motivasyonunuz ön plana olacağı bir süreç var. S harfindeki bir kişiyle uzun zamandır beri görüşmediğiniz ya da üç vakittir beri beklediğiniz bir olayın konuşmasını yapacaksınız. M harfindeki bir kişiyle de Bir şeyin taçlanması, sonuca varması olarak gözüken bir durum var. Hanenizin içerisinde sürüncemede olan bir iş konusunda sonuca varma, artık bu anlamda kendi üzerinizdeki sorumlulukları da e, sadece kendiniz e, sahiplenmeyip etrafınızdaki insanlarla paylaşma durumuna gireceksiniz. Ay doğmuş, yeni ay sizin için önemli bir gelişmeyi, müjdeyi hanenize getirecek ve bu anlamda büyük bir kısmette sizi bulacak gözüküyor. Geçmişi geçmişte bırakma durumunuz var ama yine de sanki bir iki köşelerden çıkıp kendini belli etme çabasından da rahatsız olacaksınız. O yüzden geçmişte iletişim kurduğunuz veya bu problemleri ortaya çıkaran kim varsa telefon, e, sosyal medya veya herhangi bir iletişim kolundan da size ulaşmasını engellemek isteyeceksiniz. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Kasım ayının ilk on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.